Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çayırova Yeni Mahalle Hicret Gençlik Derneğimizdeyiz. Kız medresemizde. Kız medresemiz kışın ve yazın olmak üzere her gün eğitim vermektedir. Şu an kış eğitimi bitmek üzere yaz eğitimine hazırlık yaparak yaz eğitimin kayıtları başlamıştır inşallah. Haftada bir gün bayanlara sohbet oluyor. Haftanın her günü kız talebelerimize bu ferah yerde eğitim veriliyor. Şu anki kız talebelerimizin sayısı 50'yi aşmak üzere hanım hocalar tarafından eğitim verilmekte.
Hicret Vakfı bünyesinde Hicret Derneği olarak Özgürlük Şubesi'nde yaklaşık 3 senedir hizmet vermekteyiz. Sabahçı, öğlenci olarak okul talebelerine yaklaşık 70'e yakın talebeye eğitim vermekteyiz. Akşamları da büyük abilerimize fıkıh, akaid, cüz, Kur'an-ı Kerim, talim, tecvid tarzı eğitimleri de devam etmekteyiz. Yaz Kur'an kursu olarak da kayıtlarımız devam etmektedir. Oku, hayatını Kur'an'la doku. Bu yazda da çocuklarımızı inşallah Hicret Derneği Özgürlük Şubesi'ne inşallah bekliyoruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, sizin en hayırınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir. Bu minvalle Kur'an'ı daha iyi bir şekilde nesilden nesile aktarmaya çalışmaktayız. Faaliyetlerimiz şu şekildedir. Sabah 10'dan 12'ye kadar, 14'ten 6'ya kadar Kur'an-ı Kerim yüzüne hadis, fıkıh, ilmihal dersleri vermekteyiz. Akşam dersleri de akşam 7'den 10'a kadar büyüklerimiz, abilerimiz gelmektedir. Yaz talebesi süresi şu anda devam etmektedir. Herkesi bekliyoruz.
Hicret Derneği'nin bünyesinde Çamçeşme mahallesinde bulunan bir şubesi Hicret Eğitim Derneği'nin. Burada sabahları inşallah biz Emmarif'a çıkmaktayız. Öğleden sonra da Allah'ın izni inayetiyle buraya gelen talebe kardeşlerimiz oluyor, okullarından dönen. Onlara akşamüstü 6'ya, 6.30'a, 7'ye kadar İslami ilimleri öğretmeye çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim, Osmanlı ecdadımızın sevgisi, muhabbeti, Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini en iyi şekilde anlatmaya, uygulamalı, tatbikli olarak onlara burada öğretmeye çalışıyoruz. Yaz faaliyetlerimiz de inşallah ayın 3'ünde başlayacak.
Aydos Kız Kur'an kursumuzun içindeyiz şu anda. Kız Kur'an kursumuzda günlük 50 tane talebemiz var. Hanım hocalar nezdinde eğitim verilmektedir. Haftada bir hanım hocalar nezdinde farklı farklı hocalarımızın gelmesiyle talebelere özel sohbetler oluyor. Özel dersler veriliyor. Onların gayretiyle, aşkıyla buralar şenleniyor. İnşallah yaz eğitimimiz hem kızlarımıza yönelik hem de erkek evlatlarımıza yönelik yaz eğitimimiz olacak. Yaz Kur'an kursuna evlatlarımızı, Aydos'taki bütün halkımızı, bütün evlatlarımızı yaz eğitimine bekliyoruz inşallah.
Sabahları bayanlar saat 10'da başlayıp saat 3'e kadar, 3'ten saat 9'a kadar biz burada devam etmekteyiz. Gündüzleri küçük talebeler gelip saat 6'ya kadar eğitimlerini devam ediyoruz. Buradan okuldan sonra 6'dan sonra Büyük abilerimize yönelik fıkıh, siyer, hadis gibi dersler mevcuttur burada. Eğer büyükler de işten sonra gelmek isteyenler Taşlıbayır Derneğimize bekliyoruz. Emri bil maruf faaliyetlerimiz var. Sabahleyin başlayıp öğleye kadar emri bil maruflarımız devam ediyor. Yaz Kur'an kursu başlıyor. Siz değerli kardeşlerimizi de Hicret Eğitim Derneği'ne bekliyoruz.
Değerli kardeşlerim, Hicret Derneğimizin Velibaba Şubesindeyiz. Bu şubemizde hanım kardeşlerimiz sabah eğitim almakta. Sabah saat 10 gibi geliyorlar. 5 grup halinde 50 tane hanım kardeşimiz burada derslerini yapıyorlar. 3 gibi yani 15 gibi onlar çıkıyorlar. Arada bir saatlik bir boşluk. Daha sonradan okul talebeleri, yavrularımız geliyor. Onlar da yaklaşık bir 10-15 kişi. Onlar da burada belli tecvid, talim, Kur'an-ı Kerim, siyer, ahlak gibi dersler işledikten sonra onlar belli bir zaman saat 8 gibi, 7.30-8 gibi onlar çıkıyor. Sonra yetişkin kardeşlerimiz geliyor. Onlar da bu mekandan istifade ediyorlar. Yaz Kur'an kursları kayıtlarımız da başladı. O kayıtlarımızı da sabahçı ve öğlenci olarak alıyoruz. Okula giden yavrularımızı burada eğitmeye çalışıyoruz. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Allahu Teala ilim, amel, ihlas yolunda cümlemizi daim eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.